Selamlar, ben JenlyAzraXD. Şimdi bugün nasıl partiye gidilir onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi olmuyor. Ee, neden bilmiyoruz. Şimdi bir partiye gitmeye çalışacağız. Maggie'ye gidelim. Şimdi hızlandırayım burayı. Oldu. Şimdi burada ups, görünüşe göre bu parti mevcut değil dedi. Mağazaya girdik. Buradan yani elmas tuşunun şey yanındaki artıya basarak girdim ben. Şimdi ev yerine ışınlanıyoruz. Buradan Maggie'yi bulmaya çalışacağız. Maggie'yi bulmak burada birazcık zor olabilir. Tabii siz Maggie'yi bulmayacaksınız ama ben arabayla arayacağım. Mesela gidip de uçakla arayamazsınız. Çünkü birazcık zor olabilir isimleri görmek. Burada Maggie'yi arıyoruz. Maggie neredesin? Şunların isimlerine bakalım. Heh, Maggie'yi bulduk. Şimdi evine girelim. Bu şekilde e, partiye girmiş olacağız. Partiye girdik. Fakat e, hiç kimse yok. Niye? Demek ki onlar da bilmiyorlar. Biz artık siz biliyorsunuz. Neyse, başkası var mı bakalım. Aa, burada biri var. Şuraya da bir bakalım. Yok, çıkalım. Bakın bu şekilde partiye gidebilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Görüşmek üzere. E, tak, şey, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.